Evet, iyi günler diliyorum. Ee, şu an İtalya'nın alışveriş merkezindeyim. Ee, her şey var burada. Şu an görüyorsunuz. Karşımda e, kazak yirmi beş euro, parke doksan dokuz euro. Biraz alışverişlerden bahsedelim. Hep geziyoruz, hep tozuyoruz. Paltonun otuz beş euro diyor. Burası kitap bölümü. Karşısı yine e, bir e, alışveriş merkezi. Şu eşofmanın altı on iki euro, on bir doksan dokuz. Üstteki de on dört euro. Zaten sizler de görüyorsunuz. Burası İtalya'da Napoli'de bulunan bir alışveriş merkezi. Efendim geziyoruz, gezmeye devam ediyoruz. Burası book store. Book store demek kitap e, mağazası diyor. Şimdi ben e, elektronik mağazasına gideceğim. Onun için yola çıktım. Şurası parfümeri mağazası. İsterseniz orayı da bir gezelim. Hep beraber. Şöyle. Tabii bayanların daha çok ilgisini çekecek burası. yetmiş dokuz eurodan başlıyor abi. seksen euro deyip geçiyor. İşte şöyle göstereyim size. Parfümeri mağazası. Şu yetmiş eurodan Kenzo marka kırk euroya kadar düşüş yapmış. Burada indirim var sanırım. Evet. Parfümeriyi gezdik. Çarşıyı bayağı gezeceğiz anlaşılan. Devam ediyoruz. En çok konfeksiyon görüyorum. Ben e, bir elektronik mağazası ismi altında geldim buraya ama bulabileceğim mi bilmiyorum. İşte güzel paltolar var. Şu an görüyorsunuz. Beraber gezmek istiyorum sizinle mağazaları. İtalyan mağazalarını. Evet. Şu gördüğünüz kırmızı mont karşıda yirmi dokuz euro. Evet. Karşısı yine bir parfümeri mağazası. Evet, gezmeye devam. Burası çocuk mağazasına benziyor. Çocuk giysileri var. Şöyle biraz tutayım. Modayla ilgilenenler görsünler en azından. Evet. Baya bir kalabalık. Ee, şehrin baya uzak bir yerinde büyük bir yer altında bir mağaza gibi gözüküyor burası. Dışarıdan binayı göremiyorsun. Evet.
Burada iki tane sevimli. Bak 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 şunlara bak, şunlara bak bak, görüyor musun? Çok tatlılar. Hadi. Bak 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 bak. Evet. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bak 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 bak. Bak bak bak. Bak, aa, aa, çok ayıp. Çok ayıp. <laughs> Evet. Görüyorsunuz. Burada mağaza devam ediyor. Burası çocuk kıyafetleri var. Ee, şu an görüyorsunuz. Evet. Dönüşte buraya uğrayayım. Bir uğrayayım, bir gezeyim çocuk kıyafetlerini. Önce bir elektronik mağazasını bir göreyim. Ondan sonra burada bir marketing. Ha. Tavalara bakayım bakayım. Hanım tavalara bak demişti. Evet, dönüşte bakarız tavalara. Buraya da dönüşte gezeceğim. Akşama kadar gezerim buraları artık ya. Ha. Ne yapacak? Çok büyük bir mağaza. Akşama kadar dolaşırız artık. Burası bir ayakkabı dükkanı. Ee, buraya da geçeceğiz. Buraya da geçeceğiz. Adidas'lar var. Ne kadarmış Adidas'lar? otuz dokuz doksan dokuz kırk euro arkadaşlar. dört kere üç on iki ee, yani bin iki yüz lira Adidas'lar. Hmm. Evet. Güzel. Evet, şimdilik bu kadar. Birazdan tekrar dönüş yapacağım. Çünkü bir adres sormam gerekiyor. Bu elektronik mağazanın nerede olduğunu öğrenmem gerekiyor. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, görüşürüz. Evet, e, gezmeye devam ediyoruz e, alışveriş merkezine. E, halen e, en çok dediğim gibi çok konfeksiyon var. Çok konfeksiyon mağazaları mevcut burada. E, onun için e, yayını kesmiştim. Halen yürüyorum. Bu elektronik merkezini e, bulmam lazım. Ondan sonra baya bir yürüyüş yaptık tabii bu arada. Evet, burası ayakkabı mağazası, çanta mağazası. Belki bayanların hoşuna gider. Şöyle bir durayım. yetmiş dokuz eurocuk. Şu gördüğünüz. Ortadaki küçükler elli beş eurocuk. Şu yukarıdakiler altmış beş eurocuk. Evet diyoruz. Ve devam ediyoruz gitmeye.
Hmm, baya bir mağazanın sonuna doğru götürüyor beni ama şu karşıda ne var? Evet. Herhalde yine sanırım çocuk şeyleri var. Ha, Euronics. Evet. Elektronik cihaz yerini bulduk. Burası da bir giysi mağazası. Birazdan uğrayacağım buraya. Evet, Euronics'e geldik. Benim bulduğum yere geldik arkadaşlar. Ee, tabii ki her zaman şehirleri gösteriyoruz, turistik yerleri gösteriyoruz. Biraz da dedik bugün İtalya'da, Napoli'de alışveriş merkezlerine takılalım dedik. Ve şu an alışveriş merkezine takıldık. Ve şu an buradayız. Ve burada e, şu an e, şöyle, evet, elektronik mağazası burası. Evet. Bunlar değil. Evet, birazdan tekrar sizlere dönüş yapacağım inşallah. Evet, e, Napoli'deki büyük bir A V M merkezini gezmeye devam ediyoruz. Yaklaşık bir saattir burada dolaşıyorum. İnanır mısınız, bir tane Türk'e denk gelmedim. Demek ki bu Napoli'ye hiçbir Türk gelmiyor. Şuraya bakın abi, aile boyu giyin. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Tabii ki fiyatlar yazmıyor. Neden yazmıyor? Aa, yazıyormuş. Aa. Hı hı. Evet. Evet, burada e, yılbaşı erken geliyor galiba. Şimdiden hazırlıklar yapılmış. Ben bu arada e, arkadaşlar, e, dostlar, akrabalarım, canlarım, ciğerlerim, e, sizlere İtalya'daki e, alışveriş merkezini gösterirken üzerinde zaten fiyatlar da yazıyor. Bunu da değerlendirmeniz amacıyla e, gösterim yapıyorum. En azından dünyada neler oluyor? Dünyada hangi alışveriş merkezleri var? Mesela bayanları ilgilendiren çok enteresan bir e, şey göstereceğim şimdi. Şurada mesela e, bakın yetmiş dokuz doksan euro, elli beş elli altı euro çantalar. Dikkat ederseniz fiyatları da üstünde.
İşte bunları da size de bir yandan gösteriyorum ki hem modellerini görürsünüz hem de belki Türkiye'de böyle bir model çanta bakarsınız diye düşünüyorum. <clears throat> Evet. Orijinal Marinas diyor. Güzel, fena değil. Giysilerini ben gerçekten beğendim. Hem sportif hem güzel kıyafetler satıyorlar burada. Efendim şu karşıda Svuto Tutto diye bir yer var. Burada ne var? Tahmin ediyorum burada ne var? Gezip görmek istiyorum. Bakmak istiyorum. Ee, gezip görmek parayla mı? Değil. En azından geçip bir bakalım. Ha, yılbaşı için görüyorsunuz çamlar var. Hazırlıklar yapıyorlar. Bunlar Noel Babası çok önemli çünkü biliyorsunuz. Ha, burada kuklalar var. Şöyle güzel biblolar var. Ondan sonra yapma çiçekler var. Şöyle görüyorsunuz. Yapma çiçekler. Evet. Aa, şeye geçti. Nalbura geçti burası. Enteresan. Dışarıdan öyle gözükmüyor. Evet. <clears throat> Ha, havai fişekler var abi burada. Evet. Havai fişekler var. Şeyler var bak görüyorsun burada. Görüyor musun? Evet. Çocuklar için. Ee, burası da yılbaşına herhangi bir hazırlıkları tamamlamış. Tahmin ediyorum sezona göre satışlar yapıyorlar. Ortada ayakkabı, terlikler var.
Hı hı. Evet. Böyle vesaire vesaire. Burada da bu gibi malzemeler mevcut. Yan taraf ayakkabı ile ilgili malzemeler, bağları, şunlar bunlar falan vesaire. Değişik şampanya usulü bir market yapmış burayı. Burada her şey mevcut. Her şeyi görebiliyorsun. Tokalarımız mevcut. Dediğimiz gibi böyle tokalar var. Hatta böyle böyle var. Evet. Her şey mevcut. Aa, o bir taraftan çık dedi. Alışveriş yapmadıysanız. Evet, e, şu an burada gezmeye devam ediyoruz. Piazza İtalya. Piazza İtalya yazıyor. Burada ne var? Big Toys var. Çocuklar için biliyorsunuz. Güzel, eğlenceli yerler. Yani çocuklar için alışveriş merkezi burası. Ee, burada her şey satılıyor. Çocuk oyuncakları falan. Hepsi satılıyor. Bakın şurada ne var. Evet, aslında çok gezilecek çok güzel yerler var aslında. Ama e, sanırım bu kadar alışveriş merkezini gezmek de yeterli gibi görüyorum. Şu an burası işte Oskita Por Isha diye bir alışveriş merkezi. Şu an kapıda da yazıyor, görüyorsunuz. Şimdi çıkıyoruz oradan ve çıkış yapıyoruz. Burası e, Napoli'nin Porta Isca semtinde bulunan e, bir normal alışveriş merkezi. E, şu an oradan çıkış yaptık ve inanılmaz, dışarıdan hiç alışveriş merkezi olduğu dahi gözükmüyor.
Ancak burayı bilenler ve artı internet üzerinden bulabilirseniz gelir. Diyeceksiniz ki e, gezen adam neden göz belli olmuyor? Neden bilinmiyor oranın bir alışveriş merkezi olduğunu e, dediğinizde şimdi size ben göstereceğim aynı şekilde. E, bakın. Burası sizce bir alışveriş merkezi mi? Hadi buyurun. Hiç benziyor mu? Park. Bildiğimiz normal bir park. Bunun altı komple alışveriş merkezi. O demin az önce gezdiğimiz konfeksiyon satan, ürünler satan yerler. Yani işte şu an dışını gösteriyorum size. Çatısı da şu yukarısı. İşte buyurun. Başka bir giriş alanı yok. Yani onun için ee, bu alışveriş merkezinde ee, dışarıdan baktığınızda herhangi bir alışveriş merkezi oldu söz konusu kesinlikle değil. Yani imkanı yok. Bilemezsiniz buranın alışveriş merkezi mi değil mi, ne olduğu bilinmiyor. Evet. Ee, ilginç yerler, ilginç alışveriş merkezleri ve e, Avrupa'da bulunan böyle e, tuhaf yerleri sizlere gezdirmeye söz vermiştim. Ve bugün de bir alışveriş merkezini gezdirdim. Ve bunu şu an dıştan görüyoruz. İçini zaten beraber gezdik hep beraber. Şu an gördüğünüz gibi dıştan böyle bir aa otel var. Bakın bakın bakın. Holiday Inn Hotel. Evet. Bir de otel var. Kim der abi burasının altı alışveriş merkezi de içerisi otel de. Kimse demez. Adamlar yüksek park alanlarının altını oymuşlar. Güzel bir yapı oluşturmuşlar. Ve orayı güzel bir alışveriş merkezi olarak kullanmışlar. Üstünde ağaçlar var. Üstünde çamlar var. Üstünde maki ağaçlar var. Ee, ve herhangi bir sıkıntıya uğratmadan yeşillik alanı yerin altına çarşı yapmışlar. Gerçi bizde de var yeraltı çarşılarımız ama bunun gibi değil. Çok büyük bir alan. Biz anca üçte birini gezebildik ve üçte birini sizinle beraber olduk. Evet efendim, İtalya Napoli'de hava bugün bu şekilde. Şöyle söyleyeyim size, on dakika çok rüzgarlı ve sağanak yağmur yağıyor. Ee, normal olarak e, yarım saat güneş doğuyor ve normal olarak tekrar hava kapanıyor ve tekrardan e, evet şu an az önce alışveriş merkezini hep beraber gezdik. Alışveriş merkezinin dışarısı böyle. Yani dışarıdan yüksek bir bina gözükmüyor. Sadece burası bir park alanı gibi gözüküyor. Ve burada alışveriş merkezinin olduğu bilmeyenler için zor olur. Ancak şu yukarıdaki reklam tabelalarını görerekten ve tabi aynı dili Den anlayan kişiler bunları bilebilir ve gelir buradaki alışveriş merkezine girebilir. Ben şaşırdım. Bu alışveriş merkezinin böyle dağ yapısı gibi olan yerin altında olmasına şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Bakmayın bu yönden yine orada bir çatılar falan bir şeyler gözüküyor bakın. Ee, binanın içine geçerek ta dışına çıkan, tekrar havayı gösteren bir yukarıda e, Luna Parklarda bulunan gezen dolap var yukarıda. Onu binanın içinden biliyorlar. Dışarıya çıkıyorlar, geri iniyorlar. <laughs> Dışarıya çıkıyorlar, geri iniyorlar. O da çok güzel bir şey. O da e, gerçekten hoş bir şey. Bakın alışveriş merkezine giriyor. Onun içindeki küçük küçük dolapçıklara oturuyorsun. Döner dolap da diyoruz biz bunlara. Öyle bir şey söylüyorduk galiba. Luna Parklarda bulunuyor. Bu alışveriş merkezinin içinden binip dışarıya doğru gezip tekrar aşağı iniyorlar. Böyle bir güzellik de yapmışlar tabii. Yani dağın altında bir alışveriş merkezi. Dağın içine uymuşlar. Güzel, e, lüks bir şekilde yapmışlar. E, gerçekten hoş bir şey. E, hoşuma gitti. Tabii biz bakın buradan böyle girişleri var. Şu şekilde. E, daha henüz biz üçte birini gezdik. Üstünde maki ağaçları var. Güller var. Gül ağaçları var. Kış olduğu için ortam. Kış değil de kış işte. Burası kış. E, hava çok soğuk. on derece. Üzerimizde kazakla dolaşıyoruz. İşte gördüğünüz gibi üzerinde maki ağaçları, çam ağaçları ve gül ağaçlarından donatmışlar. Sizlere iyi günler diliyorum. En güzel günler olsun. Böyle ilginç alışveriş merkezlerini görür görmez tabii ki sizinle de paylaşmak istedim. Hayırlı günler diliyorum. İtalya, İtalya, Napoli'den kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar diliyorum sizlere. En güzel günler sizlerin olsun efendim. Allah'a ısmarladık. Oldu. Oldu. Görüşürüz. İyi günler diliyorum. Bay bay. İşte efendim, Gezen Adam izle beraber İtalya Napoli'de bulunan ee, çarşıyı birlikte gezdik. Birlikte dolaştık. İlginç görüntüler. Ee, normal bir Maki Dağı'nın üzerinde altına oyarak e, çarşı yapmışlar. Gördük, gezdik. Daha biz tabii ki üçte birini gezdik. Böyle ilginç yerlerle gezmeye devam edeceğiz. Beni takip etmek istiyorsanız, videoların devamını görmek istiyorsanız şu yukarıda bulunan Gezen Adam İzle YouTube kanalına üye olun ve birlikte gezelim. İyi günler diliyorum. Sizlere İtalya Napoli'den selamlar, saygılar, hürmetler. İşte efendim, Gezen Adam İzle beraber İtalya Napoli'de bulunan ee, Çarşıyı birlikte gezdik. Birlikte dolaştık. İlginç görüntüler. Ee, normal bir Maki Dağı'nın üzerinde altına oyarak e, çarşı yapmışlar. Gördük, gezdik. Daha biz tabii ki üçte birini gezdik. Böyle ilginç yerlerle gezmeye devam edeceğiz. Beni takip etmek istiyorsanız, videoların devamını görmek istiyorsanız şu yukarıda bulunan Gezen Adam İzle YouTube kanalına üye olun ve birlikte gezelim. İyi günler diliyorum. Sizlere İtalya Napoli'den selamlar, saygılar, hürmetler.